Sekreter Dergisi Ankara temsilciliği olarak kısa bir süre içerisinde ulaştığımız sekreterlerimize en iyi hizmeti verebilmek ve takdirlerini almak bizi çok mutlu etti. Bundan sonraki çalışmalarımızda sekreter dostlarımızın desteğini bekliyoruz. Hep beraber güzel şeylere imza atacağımıza inanıyorum. İlginize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Şimdi efendim Ankara temsilciliğimizde görev yapan Ertan Kocatepe isimli arkadaşımız size bir konuşma yapmak istiyor. Çok emeği geçti bize. Onu kürsüye davet ediyorum.
Mesleki, <clears throat> özür diliyorum. Mesleki sorumluluk bilincine sahip, ben sekreterim sözünü söyleyebilen ve dünyanın en zor mesleğini icra eden en güzel insanlarına hoş geldiniz demek istiyorum. Sekreter Dergisi Ankara temsilciliği olarak temsilciliğimizin 3. ayında düzenlemiş olduğumuz bu kokteylimizde sizlerle birlikte olmanın, sizlerle birlikteliğimizi paylaşmanın sevinci ve mutluluğu içerisindeyiz. Öncelikle kokteylimizin gerçekleşmesinde emekleri geçen Sayın Ayson Karabağ Beyefendi'ye, Ankara temsilciliğimizin Genel Müdürü Semahat Orhan Hanımefendi'ye, Müdürümüz Aziz Atabey Beyefendi'ye ve bu kokteylimizin mimarı olan Figen Şanver Hanımefendi'ye ve Ankara ve İstanbul temsilciliğimizin tüm çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Sayın üyelerimiz, ben inanıyorum ki sekreterlik mesleği, Sekreter Dergisi bünyesi altında mesleki dayanışma bilincine sahip, sorumluluk sahibi, siz duyarlı insanlarla birlikte en güzel konumlara gelecektir. Sizlerden desteğinizi esirgememenizi istiyorum. Sekreter Dergisi bünyesi altında güzel ve yararlı çalışmalarda birlikte olmak dileğimle saygılarımı sunuyorum.